Arkadaşlar, bugün motor kazalarına tepki vermeliyiz. Hemen durun. Şimdi başlayayım. Oo, aga bitmiştir. Ama şu motorcular neden kayıyor mesela ya? Ya neden drift atıyorsun? Arabanın bir suçu yok.
Abi ani fren basılır mı öyle kurban
Ani fren değil ki kurban olduğum ya.
Neyse ben... Hı hı. Neyse hemen.
Lan yaya geçidi var mı burada? Yaya geçidi var mı?
Yavaş yavaş. Acele.
Yavaş değil. Yaya geçidi var mı burada?
Trafiğe bak, trafiğe bak.
Yaya geçidi var mı burada?
Trafiğe bak, yavaş, acele.
Bana ne? Trafikten bana ne? Senin yerin burası değil. Bak bakayım. Yaya geçidi nerede burada?
Kardeşim acele etme, etme.
Yaya geçidi nerede burada?
Acele etme, daha konuşuyorsun lan. Acele etme.
Konuşurum tabii ki de.
Lan acele etme diyorum oğlum, ağır ağır.
Sana ne? Acele ederim ya da etmem.
Kavga ediyorlar şu an.
Lan hadi yürü şimdi, benim canımı sıkma.
Ederim ya da etmem.
Oğlum acele et.
Mısın sabahın bırakırsın ama ya.
Akça, Akçahatipler Köyü nerede? Neyse o bizi duymuyor. Boş ver. Duyanı o bizi duymuyor.
Şimdi gidiyor net. Birazdan kayacak.
Yavaş yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Aman!
Oh, orayı şükür geçtim.
Ananı satayım. Vallahi iyi kurtar. İyi kurtardık ha. <laughs> Kaplumbağa var, kaplumbağa.
Az önce küfür geliyordu ya. Sonra anlaşıldı.
Tamam hadi görüşürüz. Kral yavaş yavaş. Abi sen hiç aynaya bakmıyorsun. Az önce geçerken hızlıca geçtin. Kamyonun arkasından çok hızlı çıkıyorsun. Çarpabilirdim sana. Hiç bakmadın bana. Ne? Nasıl yani? Buradan mı? Ben buradaydım zaten.
Şu an biraz şey yapıyorlar.
Abi sen niye geri gelirken bakmıyorsun? Motorcu sen varsan ben de varımdır yani. İkimiz de motorcuyuz. Yani ikimiz de duruyoruz burada sonuçta. Hem geri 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 bana çarpıyor hem bir de üstüne beni suçluyor diyor arkama dibime girmişsin.
Şu an konuşuyorlar sadece. Bu kaza olmaz ki.
Sen o araya girmişsen ben de girebilirim demektir yani.
Çarpmış o kadar. Allah Allah.
Ben onu düşünürüm şahsen bak.
Neyse. Ama bu arada arabanın suçu ya.
Çıktığımı da mı görmüyorsun? Bak
Arabanın suçu ya.
göre göre yola atlıyor. Ondan sonra aynamı kırdılar, kaşımı yardılar.
Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
Ufak tefek şeyleri büyütmemeye çalışıyorum genelde.
Bak şimdi harekete bak.
Sen gelsene buraya gel. Gel gel sen gel.
Birader ne yapıyorsun?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ya orada çıktığımı görüyorsun, hala zorluyorsun, bir de artistlik yapıyorsun, yolda basıyorsun ya. Salak salak el kol yapma, kırarım o gözlüklerine.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha. Antilop.
İstiyorsan çek, denemesi bedava. Acelen bacağın yok, götünü himaya yapıyorsun.
De bayıl istiyorsan Feriha.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi ayağımın üstünden geçtin. Abi kamera kayıtta.
İyi misin sen? Gel şöyle geçireyim seni. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi de. İnşallah kırık yoktur.
Az önce adamın ayağını ezdi ya. Geri zekalı.
Öyle gelinir mi ya?
Evet şimdi.
Az daha vuruyordun, az daha vuruyordun.
Bu arada gerçekten vuruyordu ya.
Ya oradan buraya geliyor.
Ya.
Aynaya bakıyorsun. Kamera kaydım var.
Sürücü susun ya.
Tamam görürsün artık. Bak üstüme sürüyor. Yazdım ona. Üstüme kırıyor geliyor diyor ki. Yok diyor şerit değiştiriyorum ya. Gitmiş aşağı. Düz yolda gidemiyor amına.
Ya küfür etmeyin artık yani. Ah. Evet şimdi gazlıyorlar. Tak vurdu. Heh, Tesla'nın da ağzına sıçtı. Tesla'nın böyle ağzına sıçar biraz hızlı.
Abi yapacağın işi sikim, öyle yola mı atlanır amına koyayım ya?
Bir şeyin var mı?
Of. Çok gazlıyorlar şu an ya. Aa, çarpacaktı. Ya sürücünün bir boku yok ya. Sen geldin yola. Hayvan gibi gazlıyorsun, sonra bir şey oldu mu? Aa. Tamam işte onda o suçluydu. Araba suçluydu.
Bak daha hiç tepki vermiyoruz. Gidip geliyor.
Aynaya bakmadın değil mi dayı? Tamam, sıkıntı yok, Allah'a emanetsin. Dikkat edersin.
Tamam, bunu da iyiydi.
Olur böyle şeyler kanka, yapacak bir şey yok.
Böyle şey değildi.
Fark etmediğini fark ettin.
Böyle bağırmamıştı ama iyiydi gene. Oo, ayna. Aynayı mı vurdu odur?
Tamam, sıkıntı yok, Allah'a emanetsin.
Aynayı mı vurdu? Evet, ayna sırttı.
Ben nasıl böyle basit bir hata yapabilirim ya?
Hata benim, kusura bakmayın abi. Ya sıkıntı yok. Siz kusura bakmayın, hata bende ya.
Ne oldu? Orada ne olmuş? Oo. Düşmüş lan. Yuh.
Kapasaydın abi motoru.
Çüş.
Değil mi?
Ora, o nereye gitti lan çüş?
Almışlardır o zaman.
Evinin. Yuh.
Anahtar alındı mı motordan? Anahtar aldılar mı motor üstünden? Anahtar yok. Heh. Tamam, bunu da sen al abi o zaman. Plakası düşmüş çünkü.
Çüş oğlum, ne yap? Nasıl gitti oğlum? Çüş oğlum. Oğlum motorun anası sıçılmış ya.
Şöyle kaldırıp çevirelim bence.
Geri gidiyor bak, şöyle yapalım. Geri şuradan şuradan.
Geri. Tamam. Odun var yerde ama dikkat etmek lazım. Bir de gidon sağlam değil aman.
Ne diyor oğlum?
Evet. Mesnet fena. Tamam.
Ama oğlum çok kötü lan.
Yavaş yavaş indirelim. Aman. Ay. Ay yavaş yavaş. Şu boşluğa bıraksak yeter.
Oğlum adam ölmüştür onun.
Yok, o, o soğutucu an.
Baksana.
Debriyajı alsana abi. Şu bir, bir şey diyeyim mi? Fena girmiş. Kanka sol bilek, sol kol, boyun ve bacaklarında var. Şu abi doktor arkandaki. O söyledi. Şuradan şöyle uçmuş motoru, şimdi şuradan çıkardık içeriden. Vallahi çocuk çok kötü ha. Ya kanayan bir yeri yok da yani yerde yatıyor. Büyük ihtimalle boynunda kırık ya da çatlak var.
Harbi ya. Çok kötü.
Çok tehlikeliymiş ya. Biz hiç tavsiye etmiyoruz. Ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz.
He. Burada.
Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet.
Dur.
Çok tehlikeliymiş ya. Biz hiç tavsiye etmiyoruz. Ben ayağım
Şimdi şuradan çıkardık içeriden.
Lan oğlum bu gerizekalı mı?
Vallahi çocuk çok kötü ha.
Durun arkadaşlar.
Ya kanayan bir yeri yok da yani
Neyse arkadaşlar, videoya devam ediyoruz.
çatlak var.
çok tehlikeliymiş ya. Biz hiç tavsiye etmiyoruz. Ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü
Ama o orada ne yapıyor ya?
İçeriden.
Yuh.
Vallahi çocuk çok kötü ha. Ya kanayan bir yeri yok da yani yerde yatıyor. Büyük ihtimalle boynunda kırık ya da çatlak var.
Dur.
çok tehlikeliymiş ya. Biz hiç tavsiye etmiyoruz.
Ya bu gerizekalı mı ya?
Ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz.
<clears throat> Tırın üzerinden geçiyor ya. Gideceğim ileriden. De gerizekalı ya.
Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet.
Ya Ehliyet kasaptan almış mı oldu?
Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün.
Ama bu arada motorcu yoktu ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ama yüz, yüz aboneye ulaş, ulaşmamız lazım. Hedefimiz yirmi beş abone. Zaten yirmi beş aboneden sonra artık yüz abone oluyorum. Sizden çok istiyorum yüz abone olmamızı. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.